Herkes uyudu galiba. Zaman nasıl geçti anlamadım. Hala inanamıyorum. Murat çıkıp gelecekmiş gibi. Sen kocamın teyze kızı mısın?
Kim söyledi sana bunu? Murat mı?
Yok hayır. Kendal Bey sana teyzem kızı deyince anladım. Murat hiç bahsetmemişti bir kuzeni olduğundan. Gerçi hiçbirinizden bahsetmemişti ama biz de hiç gelemedik. Ben nereye geçeyim?
Gelin kız. Sana içeri yatak açtık. Yedek yastık da koydum. Gecelikte uyar inşallah.
Sağ ol.
Eğer bir şeye ihtiyacın olursa bana ses et.
Bana sen Murat'ın teyze kızı mısın diye sordu. Öyle ciğerime dokunuyor ki anlatamam. Geldi buraya kocam kocam diye ortalığı ayağa kaldırdı. İnsanların yüzüne bakacak hal kalmadı bende.
Niye bakamıyorsun? Cümle alem biliyor ki Murat'ın telli duvaklı aldığı ilk karısı sensin.
Resmi nikah ona kıydı ama ana.
Kıyarsa kıysın. Bizim gözümüzde beş paralık değeri yoktur. Ne edelim? Ne yaptı, etti, oğlumun kanına girdi. Üstüne de kaldı.
Neyse, bırakın şimdi bunları. Olan oldu, geçen geçti. Hem Murat bu çocuğu kendi seçtiği hayata karşılık vermedi mi bize? Günahı da sevabı da Murat'ın da boynunadır.
Evladı olduğunu anlar mı acaba Kendal? Ha? Doğumunda öldü deyip senelerce sakladık. Kan çeker mi acaba?
Abi, biz bu sırrı ömür boyu saklayacağız diye ant içtik. Ödüm patlıyor benim. Baran'ı benden alırsa ben yaşayamam.
Nereden anlayacak teyzem kızı? Bunu bizden başka kimse bilmiyor ki. Yarın nüfusa gitse ana adı Narin, baba adı da Murat yazıyor. Ama yine de bu karıyı bir an evvel buradan yollamalıyız. Baran'ı da ondan uzak tutmalıyız, anladın mı?
Kimsin sen?
Yat uyu. Telefonuma baktım. Yokmuş burada.
Kuzum, uyusaydın sabaha kadar ağladın. Kimse duymuyor mu sandın sesi? Öyle içli içli ağladın ki benim de içim parçalandı. Bir anam bir sen. İkinizin canı çekildi. Dil altı verdim de uyuttum anamı. Canımın içi. Hadi git elini yüzünü yıka, yat sen. Ben hallederim buradaki işleri.
Yatsam ne olacak abla? Geri mi gelecek? İşteyse böyle içim susuyor benim. Baran, gel oğlum.
Güzel anam.
Geç oğlum. Baran oğlum, seninkini dışarıya kurduk biz.
Bu kimek?
Misafire.
Oğlum ne yapıyorsun Baran?
Başkası görsün hizmetini. Sen ona uşaklık etmeyeceksin.
Oğlum tamam.
Ana, ne diyorsun sen ya? Bak zaten zor duruyorum. Beni delirtmeyin.
Ne bu aslanım sabah sabah? Sesin arşa uzanıyor.
Amca, bu kadın burada daha ne kadar kalacak?
İşte oğlum. Sus duyacak. O senin kardeşlerinin anası.
O benim hiçbir şeyim değil.
Ne diyorsun sen? İnanamıyorum Sevim. Ne zaman oldu bu? Biraz zaman veremiyorlar mı? Bir konuşsaydım memur beylerle.
Ebru Hanım dinlemiyorlar. Siz diyorum acaba Ali Bey'le konuşsanız o yardımcı olabilir mi?
Maalesef hayır.
Ebru Hanım çocuklar korktu, kızlar ağlıyor, teselli edemiyorum. Evin halini görmeniz lazım. Her yerde hamallar. Hemen gelin lütfen.
Aramalar daha bitmedi. Sevim, senden biraz daha destek bekliyorum. Şimdi dönemem.
Ebru Hanım ben sizin sonuçta bir çalışanınızım. Adaya laf geçiremiyorum. Çocukların size ihtiyacı var.
Evet, haklısın. Ben bir şeyler düşünüp arayacağım seni.
Tamam.